Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından selamlar. Bu hafta yanımda Audi markasının 2010 yılından beridir ürettiği, Türkiye'de ise 2011 yılından beridir olan, tasarımıyla akıllarda kalmış, gerçekten çok şık, çok presentable diyebileceğim bir otomobil olan A7 bulunuyor.
Never forgetting where we came from.
Otomobilin detaylarına geçmeden önce hemen size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar geliyorsunuz, videoları izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. Birkaç saniye bekliyorum. Hemen aşağıdan kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Videonun girişinde de söylediğim gibi Audi'nin aslında 2010 yılından beridir ürettiği ve 2009 yılında Kuzey Amerika Otomobil Fuarı'nda tanıttığı, böyle konsept olarak tanıttığı A7 modeli var. Bu otomobil Volkswagen grubunun MLB denilen platformunun üstünde şekilleniyor. Bu platformu kimler kullanıyor onu da söyleyeyim size. A8 kullanıyor, Porsche Macan kullanıyor. Yani şöyle söyleyeyim aslında Audi ve Porsche'nin birçok modelinde bu platformu görebiliyorsunuz. Bu otomobil üretildiği dönemden itibaren tasarımıyla oldukça dikkat çekici, oldukça böyle hayranlık uyandırıcı bir noktada olduğu için çok tercih edildi ama böyle bir liftback tarzı bir tasarımı olduğu için aslında insanlar bu otomobili almaktansa Audi'nin sedan gövdeli A6 modelini tercih etti. Ama yani hatırı sayılır sayıda bu otomobilden de Türkiye'de tercih edildiğini söyleyebilirim. Şimdi motor seçeneklerinden bahsedeceğim. Bu otomobilin hem ülkemizde hem de dünyada 2 litreden 4 litreye, 5 litreye kadar hem dizel hem benzinli birçok seçeneği var. Hazır otomobilin dışındayken tarihçesini bitirdikten sonra gelin bir tasarımından size söz edeyim. Otomobile dışarıdan baktığınız zaman hemen başta söylemek istiyorum. Bizim makinede ne var? RS7 ön tampon var. Arka tamponda da RS7 var ama tabii orijinal değil. Yani böyle bir şey yaptılar. Niye yapmışlar bilmiyoruz ama sağlık olsun. Hani böyle bir kazadan mazadan değil bu arada. Onu da detaylı olarak bilgi vereyim. Çünkü otomobilin ne kazası var, ne boyası var, ne de başka bir kusuru bulunuyor. Dışarıdan gerçekten hem çok şık, hem çok sportif, hem de çok böyle dinamik bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle farları, RS7 tamponla birlikte gelen şu agresif motor girişi geniş, alttaki gri tampon parçası ön tarafı böyle çok ciddi bir şekilde domine ediyor. Bir de yandan bakalım isterseniz.
Sığdı mı kadraja? Aynen. Bir de büyük araba abi, kadraja sığmıyor. Yandan baktığınız zaman bu arka tarafa doğru, yani C sütununun bagaj kapağına doğru uzanıyor olması bu otomobile az önce bahsettiğim liftback tasarım özelliğini veriyor. Bu tasarımdan kaynaklı olarak arka koltuk biraz klostrofobik ama onu içine girdiğim zaman detaylıca söyleyeceğim size. Burun biraz daha uzun kalıyor. Yani alışkın olduğumuz geleneksel otomobil tasarımına göre. Ama yani yandan gerçekten çok yakışıklı ve bir daha söylemek istiyorum, çok presentable bir duruşu var. Gelin bir de arkaya bakalım. Arka tarafta ise işte RS7 tamponla gelen şu çift çıkış egzozlar bulunuyor. Rüzgardan kaynaklı mikrofonda bir sıkıntı varsa kusura bakmayın. Ayrıca stopların yatay ve bagaj kapağının ağzının küçük olmasından ötürü böyle biraz sıkıştırılmış gibi gözüküyor olması da bu liftback tasarımı ile birlikte gelen bir detay. Hemen şöyle spoilerimizi göstereyim. Bu makineyi tabii açıp kapatabiliyoruz. Öyle de bir güzelliği var. Ben çok seviyorum bu spoiler. Hani kapattığınız zaman zaten hiç yokmuş gibi gözüküyor. Açtığınız zaman da gerçekten çok şık. Hemen bagajı bir göstereyim size. Bayağı güzel bir bagajımız var. Özellikle bu bagajın kapağının şöyle komple açılıyor olması yükleme esnasında işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Şöyle bir göstereyim. Geniş, güzel, ferah bir bagaj. Hemen kapatalım. Şimdi dışarıda durum bu şekilde. Gelin bir de içine bakalım. İçinde neler oluyor onları göstereyim size. Kapıyı açtığınız zaman o dönem Audi'nin birçok modelinin S-Line'ında ve bu A6, A7, A8 gibi modellerinin üstünde bulunan 3 kollu direksiyon bulunuyor. Otomobilin dışına göre içinin daha böyle bir yumuşak tasarım diliyle şekillendiğini söyleyebilirim. Otomobilin en çok hoşuma giden özelliklerinden biri de abi gördüğünüz gibi çerçevesiz kapılar. Bu cam çerçevesiz tık kendi kapanıyor. Bak bak bak. Sınk. Çok güzel gerçekten. İçerisi o dönem çok fazla tercih edilen bej renkli deri döşeme ve gördüğünüz gibi buralarda maun kaplamalar var. Ben bu pek maun kaplamalardan hoşlanmasam da yani bu seriden çok tercih edildi. O yüzden ne diyelim yani bir şey diyemiyoruz. Ayrıca kahverengi tonlar da çok fazla otomobilde. Şimdi bir oturayım içine. Şimdi içine geçtiğiniz zaman sedan bir otomobilden ziyade daha kupe bir otomobildeymiş gibi hissediyorsunuz kendinize. Bunun da nedeni tasarımdan kaynaklı, sürüş pozisyonundan kaynaklı, direksiyonundan kaynaklı. Yani bu konsolun ayarlanmasından kaynaklı içeride oluşturulmuş atmosfer. Hemen direksiyonun arkasında takibi çok kolay, fontları çok okunur, güzel bir gösterge panelimiz var. İki tane analog göstergenin ortasında yol bilgisayarının ve yol bilgilerinin, sürüş bilgilerinin yer aldığı ekranımız bulunuyor. Bu ekran üzerinden birçok şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Multimedya ekranımız gir çık yapan cinsten. Hemen göstereyim onu size. Kontağı açıyorum.
Hop. Çıkıyor. Gördüğünüz gibi hemen şu MMI kontrol ünitesindeki car menüsünde buradan radyoya geçtiğiniz zaman radyo detaylarını, medyaya geçtiğiniz zaman bağlı olan bir cihazınız varsa onu, işte telefon, navigasyonu vesaire her şeyi görebiliyorsunuz. Ben car'da kalmasını tercih ediyorum. Hazır MMI demişken ekranın kontrolünü bu BMW'deki iDrive gibi düşünebileceğiniz uzaktan kumandadan halledebiliyorsunuz ve oldukça da kolay kullanımı var. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Kontağı açmışken size buradaki ekranı da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada çeşit çeşit şeyleri rahat bir şekilde tercih edip geçebiliyorsunuz. Her şeyimiz var abi. Ben de arkadaşın kullandığı gibi hız göstergesinde kullanmayı tercih ediyorum. Hemen direksiyonumuzun arkasında vites değiştirme kulakçıklarımız mevcut. Far düğmemiz burada yerini almış durumda. Elektrikli hafızalı koltuklarımız var. Ama ses sistemiyle alakalı çok değişik bir durum yok. Çünkü burada Audi multimedya sistemi var. Audi Concert de olabilir. Burada multimedya yazdığı için öyle söyledim. Klima kontrol ünitemiz burada. Onun da kullanımı oldukça kolay. En önemli logomuz Audi'nin Quattro logosu. Yani bu otomobil 4 tekerlekten çekişli Quattro çekiş sistemi özelliğine sahip. Hadi şimdi gelin bir de otomobilin arkasına bakalım. Şimdi arkaya oturup göstereceğim size. Çünkü dışarıda dedim ki biraz klostrofobik bir ortam var. Eyvah, kumandayı düşürdüm. Gel bakalım. Hemen diyor ki anahtar içinde değil mi? Neyse. Şimdi böyle oturduğum zaman ya benim boyum biraz uzun. Ondan kaynaklı olarak arka taraf, bir de otomobilin tasarımından kaynaklı olarak bu kupe formu var demiştim ya. Ondan kaynaklı biraz basık. Basık olduğu için de bir klostrofobik hissediyorsunuz kendinizi. Ama hem tavan döşemesinin açık renkli olması hem otomobilin içinin açık renkli olması bu klostrofobik ortamı minimuma indirmiş durumda. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Diz mesafesi gerçekten çok başarılı. Hiçbir sıkıntısı yok. Ayrıca arka koltukların hemen ortasında, kolçağın hemen arkasında buradaki iklimlendirme sistemini kontrol ettiğiniz bir ünite bulunuyor. Az önce bahsettiğim tavan basıklığı ve diz mesafesi genişliği çok sorun yaratmıyor. Ve yere yakın arka koltukta oluşturulan oturma pozisyonu öndeki, yani sürücü koltuğundaki sportifliği arkaya da taşıyor diyebilirim. Arkadaşlar, otomobilin hem iç hem dış tasarımı ile alakalı anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Gelin isterseniz çıkalım, bir sürüş yapalım. Çünkü bu otomobilin bir özelliği daha var motorundan kaynaklı olarak. 2014 model bu aracımız ve 320 beygir güç üreten versiyondan. Bildiğiniz üzere bunun o dönemde 313 beygir güç üreten versiyonu da bulunuyordu. Bizim aracımız nadir bulunanlardan, o dönem opsiyonla getirilenlerden. O sürüş esnasında hissettirdiğinden bahsedeyim. Hani gövde büyük, yatıp kalkıyor mu, nasıl hissettiriyor, bununla ilgili bir konuşalım. Ondan sonra otomobilin internette yaptığım araştırmalar sonucunda karşıma çıkan kronik sorunlarından ve ikinci el fiyatlarından size bahsedeyim.
Şöyle ekranı göstereyim de yolu kapatıyor diye kapattım. Ondan sonra yok neden ekran yok, yanlış video çekmişsin falan filan demeyin, tamam mı beyler? Çıkalım şimdi otomobilin hem sürüş dinamiklerinden hem de sürüş hissinden, motor bilgilerinden, ikinci el detaylarından size böyle biraz bahsedeyim. Şimdi öncelikle bu otomobilde 3 litrelik 6 silindirli dizel bir ünite bulunuyor. Biliyorsunuz bu ünite Volkswagen yani VAG grubun birçok markasında bulunabilecek, en sorunsuz denebilecek motorlardan bir tanesi. Yakıt tüketimi bakımından kimine göre iktisatlı olarak kabul edilmese de yani genel olarak bakarsanız kendi rakiplerine göre oldukça makul seviyelerde yakıt tüketimiyle dikkat çekiyor. Hatta fabrika verilerinde karma yakıt tüketimi 6.1 litre bölü 100 kilometre diye açıklanmış. Tabi bu rakamı tutturabilecek baba yiğit var mı bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Çok fazla şehir içinde kalırsanız aşağı yukarı 10-11 litrelerde gider gelir. Gazlarsanız tabii ki onunla otomatik doğru orantılı bir şekilde artacaktır yakıt tüketim seviyesi. Bu 3 litrelik makine 330 beygir güç üretiyor ve 695 Nm'ye yakın da torku var. Bunda böyle ufak bir hatam olabilir. Varsa kusura bakmayın ama o civarlarda bir tork değeri var diye biliyorum. Ve otomobilin 0-100 hızlanması neredeyse performans otomobilleri gibi 5 saniye, 5.2 saniye civarında. Çok çekici değil mi? Valla A7'den böyle bir şey, yani dizel motorlu bir otomobilden böyle bir değer bekler misiniz? Valla ben beklemiyordum. Gördüğümde de şaşırdım. Ama tabii ki bunun böyle olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi bizim otomobilimizin 320 beygir güç üreten motora sahip olmasından kaynaklı. 330 dediysem bir öncekinde kusura bakmayın. 320 beygir. Haberiniz olsun. Bir de tabii ki Quattro'nun beraberinde getirdiği kayıpsız hızlanma durumu söz konusu. Quattro biliyorsunuz artık çekiş kontrolü ve çekiş sistemi bakımından tüm dünyanın oldukça beğendiği ve takdir ettiği, kendini kanıtlamış bir çekiş sistemi. Audi'nin de birçok modelinde, özellikle üst düzey modelinde bu özellik bulunuyor. Kullanmaya başladığım andan itibaren hissettiğim şey, lastik havaları sanki biraz fazla şişirilmiş gibi öyle bir sertlik var otomobilde. 245 bin hatta 250 bin neredeyse olmasına rağmen hiç böyle tıkırtı yok. Özellikle geçtiğim güzergah biraz zangırtı zungurtu böyle eğimin bükümün olduğu bir yerde ama hiçbir şekilde bir tıkırtı tıkırtı duymadığımı söyleyebilirim. Bu açıdan gerçekten çok iyi.
Direksiyon hissi tabii ki bir BMW kadar değil. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama Quattro ile birlikte ve otomobilin gövdesiyle alakalı olarak o kadar net cevaplar veriyor ki kullanıcısına. Birazdan da zaten böyle kompleks bir iki virajdan geçtiğimde onları da size göstereceğim. Yani gördükten sonra anlatacağım. Aynaya bakmışken aynanın çok güzel bir boyutta olduğunu görüyorum. Bu otomobilde aynaya bakmak gerçekten çok keyifli. Onu da söyleyebilirim. İnternette yaptığım araştırmalarda karşıma çıkan bir iki tane şey vardı. Özellikle kullanıcıların yaptığı şikayetler vardı otomobilin şanzımanı ile alakalı. Arkadaşlar bu otomobilin üzerinde 8 ileri S-Tronic şanzıman bulunuyor. Bu şanzıman zaten rüştünü ispat etmiş ve hem Audi'de hem Porsche'de hem Volkswagen'de birçok üst düzey modelde kullanılan bir şanzıman. Şanzımanla alakalı yaşanılan sorunların tam olarak ne olduğunu bilmediğim için kronik bir sorun bu her 8 ileri şanzıman kullanan otomobilde karşınıza çıkacaktır diyebilecek bir lüksüm yok. Otomobili bana getiren arkadaşımdan öğrendiğim kadarınca güzel bir bakım yaptırmışlar. Ön düzeni, ondan sonra işte rutin periyodik bakımı, filtre değişimi, sıvıların kontrolü vesaire diye. Bunların hepsine geçtiğimiz aylarda yaklaşık bir 10.000 küsür lira ödeme yapmışlar. Tabii ki sizin tahmin ettiğiniz üzere Doğuş Otomotiv'de değil. Bundan önceki bakımları yetkili serviste yapılmış. Onu söyleyebilirim size. Evet. Ne yapıyorsun kardeşim? Ya bunların hepsine baktığınız zaman şimdi Audi A7 gibi bir otomobiliniz varsa tabii ki ona göre de bir bütçeniz olmak zorunda. Çünkü bu bir A4 değil, A5 değil, A6 da değil, hatta A7 yani. Ben seviyorum abi bu otomobili. Gerçekten iyi hissettiriyor kendini içindeyken. Şimdi gelelim otomobilin ikinci el fiyatlarına. İkinci el fiyatlarını araştırdığımda karşıma çıkan rakamlar 2011 yılıyla 2016-2017 yılları arasını kapsıyordu. Ve otomobilin fiyatları 1 milyon 650 bin liralardan başlıyor. 3,5'lara hatta 4-4,5'lara kadar gidiyor. Böyle enteresan bir şey var. Fiyat değişken yelpazesi var. Fiyatlardaki bu değişkenliğin en temel sebeplerinden biri tabii ki otomobillerin yaptığı kilometre ve değişen, boyanan parçaları oluşturuyor. Yani ben bugün bir tane A7 almak istiyorum ama düzgün bir A7 olsun istiyorum derseniz ödemeniz gereken para, yani kafanızdan şunu çıkarmanız lazım. Minimum 2,5-3 milyon arası bir para ödeyerek güzel bir, sorunsuz bir A7 alabileceğinizi söyleyebilirim. Oh canım benim be.
Genel olarak A7'nin, bizim kullandığımız A7'nin durumu bu şekilde. Yani alınırken dikkat edilmesi gereken şeyler, bu tarz otomobillerde kullanıcının profili farklı olduğu için öyle çok hani şurasına da bakın, şunu da şöyle yapın, bunu da böyle yapın diyebilecek durumum yok. Genellikle iyi kullanılmış otomobiller oluyor. Tabii ki arada bazı istisnalar olabilir, kötü otomobiller gelebilir ama genellikle iyi olacağını söyleyebilirim. Sesi falan da güzel yani dizel olmasına rağmen bak şimdi. İnşallah mikrofon çekmiştir. Şimdi ileride bir güzel virajların olduğu bir yolum var. Hemen kısaca bir oradan gidip geleceğim. Özellikle uzun virajlarda gövdenin ne kadar yatıp ne kadar yatmadığıyla alakalı aklımda soru işareti vardı. Onu görmek istiyorum. Ama üzerindeki jant spesifikasyonlarına göre ve S-Line olmadığı için biraz daha S-Line versiyona göre ve büyük jantlı versiyona göre esnemesinin fazla olacağını düşünüyorum. Ama olsun be abi, yani A7 almışsın, buna mı kafanı takmışsın yani oluyor. Bir de bu direksiyonu seviyorum ya. O üç kollu direksiyon güzel oluyor yani. Buralarda da inşaatlar bitmedi be kardeşim. Sana her yere bir şeyler yapıyorlar, görüyor musun? Bu nedir ya? Evet, o güzel yolumuza geldik şimdi. Bakalım sağımız solumuz. 500 tane selektör yaptı ya. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dizel araba alacaksınız. Baba 3 litre alacaksınız. Gerçekten öyle 2 litreler falan hikaye yani. Ya bir böyle evin içinde hızlı bir şekilde gidiyormuş gibi hissedin kendinizi ya. Hızlı tren falan vardı ya, rayda 300'de dönersiniz, raya bağlıdır. Tam olarak hissettirdiği şey o. Öyle kopacakmış, savrulacakmış gibi bir şey hissetmiyorsunuz. Ama 1895 kilogram ağırlığında bir kütleden bahsediyoruz. Ve yani bu kütleni de kontrol etmek, hem de sportif özellikleri olmayan bir otomobilde kontrol etmek biraz zor oluyor tabii ki. O yüzden bu tarz otomobilleri çok da fazla zorlamanın bir manası olmadığını söyleyebilirim size. Ama genel itibariyle hem içeride hissettirdiği bu lüks Premium algısı, hem dışarıdan baktığınızda görünen sportifliği içeride yansıtması A7'yi gerçekten bu sınıfta tercih edilebilir en önemli modellerden biri pozisyonuna getiriyor. Yani rakipleri kimler? İşte Panamera bu otomobilin birebir olmasa da yaklaşık olarak bir rakibi. Mercedes'te CLS'yi düşünebilirsiniz. BMW'de ne vardı? O 5 serisi GT şimdi 6 serisi oldu. 6 Gran Coupe, yani kupesi olmuyor zaten. Gran Coupe'si 4 kapısıyla tam net olarak karşılığında yer alıyor. Yani bunlarla birlikte düşündüğünüzde tabii ki yeri güzel bir otomobil. Gerçekten net. Direksiyonun tepkileri vesaire gerçekten çok net. Arkadaşlar benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu haftalık bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.